Evet, bir hakkımız var, sakın yakalanmayın. Go!
Aşağıda biri var.
Açın açın. Gel gel girersin.
Gir alttan, gir alttan.
Çok komik.
Alttan girin, hızlı girin, hızlı girin.
İyi, hepsini yerleştirelim mi? Kanalıma hoş geldiniz. Acele etmemiz lazım. Bugün gece gizlice süpermarkette kalacağız ama hemen şu arkada gördüğünüz market. Burada o marketin kapanmasını bekledik ama kapanmak üzere, kepenklerin çoğunu indirdiler.
Işıkların yarısı da kapandı.
Evet, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben çocuğu oyalayacağım kapatmasın diye. Oradan bir şey alıyormuş gibi yapacağım. Siz arkadan markete gireceksiniz. Sonra işte sizin üzerinize kapatacak çocuk. Ondan sonra kepenkleri açın, beni alın.
Ay Tuğba abla çok korkunç.
Bakın sadece bir hakkımız var.
Biraz riskli, evet.
Evet, bir hakkımız var. Sakın yakalanmayın.
İlk başta düşünsene yakalanıyormuş.
Evet, video yanar lütfen. Ben şimdi gideceğim. Işıkları da kapattı. Bakın bir hakkımız var. Sakın yakalanmayın. Umarım bu arada gıcık biri değildir. Bu arada yönetimin haberi var tabii ki yine.
<laughs> Tuğba abla birisi giriyor.
Yok, girmiyorlar. Yönetimin haberi var, sadece çalışanların haberi yok. Tek bir şansınız var.
Evet, tek bir şey.
Size güveniyorum. Halledeceksiniz.
Koş.
Ay, kapattı.
Tuğba ablam şu anda ne konuşuyor çok merak ediyorum. <laughs> Bir şeyler anlatıyor ama ne anlatıyor?
Herhalde açamayacak bir şey değil mi? Aa, girdi.
İnşallah açabiliriz.
Yavaştan girelim mi?
Bakabilir miyim onun boyuna bir?
Tabii.
Ha.
Ama bu biraz ağır gelir. 8-9 kilo gelir.
Ama bu sanki diğerlerinden daha küçük gibi, o yüzden.
Tamam, başka bir tane vereyim o zaman.
Olur.
Gir buraya, gir gir gir.
Abi eğil eğil eğil.
Kal burada.
Bu ama biraz şöyle gitmiş gibi. Böyle göstereyim size.
Ha, bunlar çok büyük ama ya. Neyse tamam, bunlar büyük. Neyse kalsın ya, ben...
Tamam. Ama şimdi ben marketi açtım sizin için. Devamlı müşterimizsiniz diye. Ama şimdi böyle olmuyor. Hani ben sizin için açtım marketi. Yoksa kapatacak
Ben başka bir yere sakla.
Tamam.
En iyisi olur ki.
Atakan abi sen de başka bir yere saklan.
Kamera falan yok mu?
Olsa bile görmez herhalde biz ikimizi burada.
İnşallah.
Bakmayın, ben daha büyük olur diye düşünmüştüm.
maalesef.
Söz, yarın 2 tane alacağım. Hatta kavun falan da alacağım.
Tamam.
Çünkü ben bunu eve taşıyamam. Arabayla gelmedim. Daha küçük.
Tamam, yarın geldiğiniz zaman biz siparişinizi evinize de getiririz.
Görebiliyor musun oradan?
Evet.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Abi yakalanırsak biteriz bu arada.
Tamam o zaman.
Sağ olun.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi günler, iyi akşamlar.
Buyurun.
İyi akşamlar.
<laughs> Ödüm koptu gerçekten. Nasıl fark etmedi çocuk değil mi? Fark etmedi. Gidiyor. Yes! Başardık, başardık. Bir şey diyeceğim ama ya açamazlarsa? Kepenkler nasıl açılıyor ki? Dur iyice uzaklaşsın. İyice uzaklaşsın, ondan sonra kepengin yanına gidelim.
Yemin ederim çıktılar.
Gerçekten.
Aa, kepenk kapandı. Gel çabuk gel.
Abi emin misin?
Evet.
Atakan abi. Ve kapanmış.
Kepenk kapandı.
Bayağı gözden kayboldu. Şimdi Ahmet'le Damla içeride değil mi? Eminsin?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Açalım mı?
Seslerini duyuyorum. Ahmet, Damla vuruyorlar.
Tamam açıyoruz. Abi kaldır beni şuna.
Bana açın kepenkleri.
Şuraya.
Nasıl açılıyor ki bu Kerim?
Kaldırabilir miyim bilmiyorum.
Abi abartma. Bu iki kişi.
Ay, bir şey açtılar şu an. <laughs>
Alttan girsin, alttan girsin, alttan gir.
Açın açın. Gel gel girersin.
Gir alttan gir.
Alttan girin, hızlı girin, hızlı girin.
Çok komik. Aferin size, aferin size. Başardık, başardık.
Başardık. Burada ben <laughs> yakalanacağız sandım
Aferin.
Çok yoruldum.
gerçekten.
Hiç ses çıkarmadınız. Ben hiç anlamadım ha girip girmediğinizi.
Göz
Evet, market artık bizim anladığım kadarıyla. Go! Burada kameradan falan herhalde bir ötmeyiz. Lazer sistemi var bazılarında. Ötmeyiz değil mi?
olabilir. Ben hala çok tedirginim arkadaşlar.
Bu arada ışıkları bulalım. Böyle olmaz. Market bizim artık.
Işıkları nereden açabiliriz?
Siz kepenk açmayı bulan insanlarsınız. Siz ışıkları da bulursunuz.
Şimdi nereden?
Soru nereden bulabiliriz? Çok güzel soru.
Şey, şalter malter gibi bir şey bulmamız lazım.
Burada bir şey yok ama
Ay, ilk defa süpermarkette heyecanlıyım.
gerçek.
Benim her şey.
Şimdi arkadaşlar biz nereden bulacağız her şeyleri, ışık yerlerini?
Harbi nereden bulabiliriz?
Evet, şalterler nerede? Kerim yardım et.
Şu ne oluyor? Aa, ışık.
Aa evet, böyle bir şey bulacağız. Bak böyle bir şey.
Aa buldum.
Bu buranın ama.
Şimdi arkadaşlar etrafı arayacağız çünkü burada olmayabilir. Arkaya bakacağız. Arka taraflara bakacağız.
Aha buldum.
Belki orada.
Ne? Ne buldun?
Aa evet, evet, evet. Açık bu arada.
Aa, ama hangisini açacağız?
Şimdi mantıken kapalı olanları açacağız.
Evet.
Bunu açıyorum.
Aç. Evet.
Abi hepsini teker teker aç.
Açıldı mı?
Evet, hepsini aç.
Açılıyor mu?
Evet. Evet, her şey açıldı. Buzdolapları da açıldı. Çak. Bugün çok iyisiniz ha.
Helal.
Beklemiyordum sizden bu performansı. Hadi gelin şimdi artık market bizim. Her zaman bir kasiyer olmak istemişimdir. Şimdi siz bir şeyler alın, ben geçireyim. Tamam mı?
Hadi abi.
Ne alsam?
Ne alsam acaba?
Bir tane Dido.
Özellikle market bana kalınca gerçekten bir de çok büyük bir market, neler alsam acaba? Allah Allah. Bu arada arkadaşlar ben evde olsam şu anda canım her şeyi çeker. Ama markete gelince hiçbir şey çekmiyor. Hiç bilmiyorum. Neyse bari ev içinde birazcık alışverişler yapayım. Burada şey yok mu ya? Araba falan. Neyse gerek <laughs> kalmadı. Bunları alıyorum.
O kadar çok şey var ki. Hayatımda hep tam bol yemek istemişimdir. Diş fırçam var, o yüzden diş fırçası almayacağım diyeceğimi sandınız ama diş macunu alacağım tabii ki. Parça fırçası. Macunu mu? Macunuymuş. İhtiyacım olmadığı için bunları da almak isterdim ama ihtiyacım olmadığı için yine alacağım. Çünkü beleş. Bir tane Red Bull paketli. Ben bu kadar yeterim.
Şimdi kasaya doğru gidiyorum ben. Sen neler aldın? <laughs> Abim de omo almış.
Hoş geldiniz.
Biraz acele eder misiniz? Bunlar elimde kaldı çünkü taşıyamıyorum.
Hanımefendi sakin olun. Money kartınız var mıydı? Ay ben burada bir şey öttüm. Neyse. Money kartınız var mıydı?
Maalesef. Money kartın buranın ne alakası var?
Süpermarket değil mi hanımefendi?
İndirim tanımlayacaktık size. Neyse.
Ne kadar o?
Ses çıkıyor gerçekten. 19.000 TL.
Hanımefendi biraz acele eder misiniz lütfen?
İyiymiş, ucuz, uygun.
Nasıl bir kasiyersiniz siz ya?
Hanımefendi elimden geleni yapıyorum. Bu ötmeden. Neyse bu bedava.
Ne yapıyorsunuz acaba?
Ortak mısınız?
Hayır, biz ayrıyız. Bu nasıl bir cüret?
Şimdi 3 kere geçtim bunu, sorun olur mu?
Bu nasıl 3 kere geçtiniz?
Olmaz.
4 oldu.
Olmaz.
Hanımefendi bu bırakın. 4 kere ödeyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Çikolatayı da bedavaya verdim zaten.
Ben bunları boşuna mı taşıdım? Fazla para ödemek için mi hanımefendi?
Hanımefendi siz de bir yıllık alışveriş yapmışsınız.
Paramı geri istiyorum.
Hanımefendi ödüyor değil mi benimkinde?
Ne bileyim ben, o sizin bileceğiniz iş. 51.000 lira 288 lira 90 kuruş.
Siz bize veriyorsunuz değil mi?
Sizin tutan hesabınız.
Siz bize veriyorsunuz.
Siz ödediniz ama siz geçirdiniz. Yani mantıken sizin bize vermeniz gerek.
Siz ödeyeceksiniz, evet. Verebilir misiniz?
Mal mısınız acaba?
Biz poşete koyuyoruz, biz taşıdık. Biz mi para ödeyelim burada?
Gidin gidin. Kapatıyoruz.
Sizi şikayet edeceğim hanımefendi.
Kapandı.
Sizi şikayet edeceğim.
Kapandı.
Bu iş burada bitti.
Kapandı.
Sizi şikayet edeceğim.
Kapandı. Nasıldım? Çok iyi kasiyer.
Vallahi dünyanın en gıcık kasiyeri oldun.
Siz de çok gıcık müşterilerdiniz ama.
Tebrik ediyorum. Tuğba ablamın bakın market bizim ya artık yani şu anlık.
Evet.
Tuğba ablamın hayatı olmuş yemin ederim. Bak diyor ki, gelin kasiyer oldum. Gelin meyve yiyelim.
Bir şey diyeceğim, ben çok mutluyum. Birazdan müdür olacağım.
Kim binmek ister? Ben.
Ben binerim.
Abi sen araba geçiyor.
Ay korktum. Bu açılıyor zannettim.
Abi biz Tuğba ablamla kız olarak sen de öncelik yapıp bizi süreceksin.
Evet, birazdan burada.
Sonra biz de seni süreceğiz yani her şey karşılıklı.
Ben biraz bir şey diyeceğim. Meyveler çok güzel bu arada. Bir şey diyeceğim. Ahmet bak sen. <laughs> Buradan bence ne yapalım biliyor musunuz?
Aynen.
Gece gizlice girmeyi başardık ya. Hakkımız meyve alalım, gelin.
Yani sonuçta bu da bizim hakkımız. Yani o kadar başarılar elde etmişiz bir de gelip meyve mi yiyelim?
Ben çikolata, ben chocolate istiyorum.
Ben bunu almak istiyorum.
Ben çikolata istiyorum.
Ahmet oradan kavun getir. Kavun getir, kavun da koyalım. Getir. Ne, en büyüğünü, aferin, en büyüğünü aldın. Evet.
Yanlışlıkla oldu, hemen <laughs> düzelteyim.
Bir de araba dedik, hepsi düştü. Market seninken bari doğru düzgün şeyler. Hiç markete gelmediği belli oluyor değil mi? Koyalım. Tamam, devam ki.
Şimdi biraz marketi turlayalım arkadaşlar.
Gel. Ay. Heh.
Ne alsak acaba?
Aldıklarımızı ben geçireceğim ben kasadan. Ahmet, hayır Ahmet, Ahmet, Ahmet yapma, yapma, yapma. Arabayı kıracaksın, yapma.
Pudiye bundan mı alsak?
Pudi kedi mi?
Olsun. İkisi de mama. Hadi Pudiye bundan alalım.
Hayır. Pudi, bak Pudi'ye ne alacağız biliyor musunuz bunda?
Ne alalım diye?
Herhalde yaşı tavuklu hindili.
Hadi beni sürün.
Ben çikolata istiyorum ya.
Keşke yağmur olsaydı ya.
Hadi abi beni sür. Sakın düşürme beni. Abi. Hayır.
Düşer öne düşer öne düşer.
Düşecek, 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 düşecek. Bırak. Damla kalk.
Hayatımda senin kadar kötü bir sürücü görmedim abi, yemin ederim.
Damla. Damla tek.
Abi ne yapıyorsun?
Bu kirazlar harbiden, bu kirazların günahını bilmiyorum.
Arkadaşlar Kiraz bizim yanımıza can çekişti.
Ben bunları yerine koyuyorum. Nimet, günah. Ben artık müdürüm. Bırak onu. Bırak, siz de çalışansınız. Al şunu.
Ne diyor ya, market benim, hayırdır?
Sil şuraları.
Nasıl yani?
Siz çalışansınız, ben müdür. Sen de al şunu.
Vallahi kasiyer olmamış gibi bir de müdür oluyor arkadaşlar yani.
Bırak onu. Sil şuraları. Sil. Güzel sil.
Böyle güzel mi efendim? Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani hayatım boyunca Tuğba abla temizlikçi olmamışım, senin sayende oldum biliyor musun?
Tamam, sen orayı siliyorsun.
Vallahi pes.
Sen de orayı faraşlıyorsun. Çabuk. İnsan gibi iş. Düzgün çalış. Güzel süpür.
Abi.
Lan!
<laughs> Ha!
Çalışanlar arasında
Ha! Bana onu silme. Tuğba abla.
Kalkan.
Kovala kovala.
kovuldunuz, ver.
Lordum, kazandım.
Ver, kovuldunuz.
Ben bunu kabul etmiyorum yani.
Sözüm geçmiyor.
Ben o kadar çalışıyorum, abim çalışmıyor.
Sözüm geçmiyor. Nasıl müdürüm ben? Gururum çok kırıldı. Sözümü dinlemiyorlar. Böyle müdür mü olur?
Uzak dur benden katil.
Ben gerçekten gururum çok kırıldı. Beni adam akıllı müdür yapmadınız. Al şunu. Git şurayı temizle. Kontrol ediyorum, ben müdürüm.
Bunların hepsini bir sileyim de. Abim bak ne yaptı burayı. Abim ne yaptı burayı?
Yapsam mı bilmiyorum ama.
Böyle bir çalışan olmaz. Ayak izi yaptı.
Of ya, çok yoruldum.
Abim burada değildi ki. Temizle.
Ama buraya gelmiş.
Temizle, çalışan insanları suçlayarak hiçbir yere varamazsın. Temizle.
Aklıma bir şey geldi. Yapsam mı bilmiyorum ama. Of ya, çok yoruldum. Çok yoruldum. Çok yoruldum ya.
Ben sabahtan beri ben siliyorum orayı.
Tuğba abla arkanı pıslak.
Valla bunu ayak izleri biz mi yaptık cidden?
Sesini.
Orası pıslak, orayı niye silmiyorsun?
Yok.
Sen ne yaptın buraları?
Ben bir şey yapmadım, sil orayı. Görevini yerine getir.
A few moments later.
Beni çok hayal kırıklığına uğrattınız. Güzel müdür olamadım. Ne olur beni dinleyin. Güzel çalışan olun, tamam mı?
Ben yerleri...
5 dakika kendimi müdüre gibi hissedebilir miyim?
Müdüre.
Bana bari başka bir görev ver. Ben yerleri silemiyorum.
Tamam. Size görevinizi çok güzel vereceğim ama beni dinleyin.
Mesela ne vereceksin bana?
Sen git o kasadaki ürünleri yerleştir.
Valla vere vere cidden bu görevi mi verdin?
Ne olur.
Bari bir şeyler alayım bari.
Onu ben yapabilir miyim?
Eve bir şeyler alayım götüreyim eve.
Yok, onları yerleştir.
Ay tamam ya. Bir şey diyeceğim. Göz hakkı. Yani çalışan olabilir ama çalışan da bir şey yemez mi yani? Yer değil mi? Tamam şimdi ben bu karpuzla kabuğunu nasıl taşıyayım? Acımasızlık değil mi bu? Tamam bunu koyduk.
Sen de sayım yapacaksın. Sayım nasıl yapılıyor ya? Ben sadece adını biliyorum sadece.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
Öyle yapılıyor herhalde. Sen say, ben geliyorum. Sayım yap.
Ay. Ay. Ay.
Al kırdım kırdım.
Görev vere vere bunu mu verdiniz yani? Neyse arkadaşlar son olarak şu iki şey kaldı. Bunun yerini bulamam. Bunu da bir yere sıkıştırırım <laughs> artık.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88,
Sonra bunu yiyeceğim artık yani. Ödülüm olarak bu o kadar karpuz düşürdüm kafama. Gelip ayağımı ezdim. Ödül olarak bunu yiyeceğim şimdi.
121, 122, 123.
Ahmet. Damla orada işlerini yaparken gel bir tane dondurma yiyelim. Onu bilerek gönderdim.
Sayım işi de zormuş biliyor musun?
Sen bir boka yaramıyorsun diye seni çağırdım zaten, gel. O en azından cidden bir şeyler yerleştiriyor.
Buz parmak yemek istiyorum. Parmak buz, buz parmak.
Buz parmak. Tamam, buz parmak. Sana bir tane buz parmak al.
Yes.
Ben de bir tane twister.
Bunlar dondurma yiyor ama.
Ben hep şey merak etmişimdir. Bunların içine. Ama buradan dönene falan mı alsak?
Orada ne var?
Gizli bir oda bulduk. Gizli bir geçiş. Aa, ne var burada? Aa, bu depo mu?
Kapıyı sen kapatın mı?
Hayır. Kapıyı niye kapatıyorsun üstüme? Ay burada kilitli kaldığını düşünsene. Çok kötü.
Çok soğuk ya orası.
Tamam şimdi bunları da yaptığı doğru mu?
Kolay gelsin köle. Yukarıda ne var merak ediyorum. Oraya bakalım gel. Çünkü gizlice markete gittiysek asıl önemli olan nedir? Her yerini didiklemek. Gel. Burası depo galiba. Takan. Depo gibi bir yer diye tahmin ediyorum. Çok ilginç. Burada da arabalar var. Bak buradan damlaların sesi geliyor ama görünmüyorlar. Bence bütün kamera sistemleri buradan izleniyor. Ön tahmin ediyorum ama hepsi kapalı. Dur biraz kurcalayayım.
Mehmet Bey!
Kasanın anahtarı var mı?
Kasa!
Mehmet Bey değil benim adım.
Mehmet Bey!
Naime benim adım.
Mehmet Bey!
Ben varım kasacı. Mehmet Bey yok. Hadi gelin cips alalım.
Bir şey ben baharatlı cips sevmiyorum ama. Bunu alsak olur mu?
Alalım hadi. Sonuçta market bizim artık. <laughs>
Evet gel. Bir yerde oturalım. Oturma yerisi bulalım. Ay gece gizlice markette kalmak çok yorucu.
Hani maaşım? O kadar boşuna mı çalıştım?
Evet. Benim maaşım nerede? Ben de müdürlük yaptım.
Senin maaşını sen kendin ödüyorsun. Sen müdürsün çünkü adı üstüne yani.
Müdürün maaşını müdür mü ödüyor Atakan? Bu dondurmayla bu cips çok güzel. Meşleşiyor.
Ben bu yüzden buzuma attım yani.
Arkadaşlar bensiz dondurma almışlar.
Bana çubuk lazım.
Ben o kadar çalışayım, siz gidin dondurma keyfi yapın.
İyi, hepsini yerleştirdin mi?
Bir şey diyeceğim, çok bağırdık değil.
Bir şey diyeceğim, kedi falan var belki.
Kedi mi böyle vuracak, ne yapayım?
Bir
Ha, kedi yapsın.
Kaç kaç kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Kaç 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 kaç. Atakan gel, Atakan gel. Gel gel. Yukarı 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 yukarı. Yukarı yukarı yukarı.
<laughs> Ben arkada kaldım, ben arkada kaldım, ben arkada bırakmayın.
Çık. Koş. Koş. Atakan gel.
Bir
Hala Tuğba biz kamera falan mı gördü?
şey diyeceğim, sahip.
Kameradan falan mı gördü?
Biri buradan ses duyup vuruyor bence.
Sahip olsa kepengi açar direkt.
Tamam, başka biri vuruyor. İçeride birinin olduğundan şüphelenmiş vuruyor şu an.
Bence de. Tuğba biz bağırmayacaktık. Çok bağırdık.
Aşağıda biri var. Aşağıda biri var.
Tuğba birisi orada.
Şimdi dur. Gel.
Tuğba.
Çok ses çıkardık. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Ya yakalanırsak?
Biraz ses çıkarmayın.
Ya yakalanırsak?
Çok bağırdık.
Burayı açamaz, kapıyı kilitledim. Sessiz olun. Burada kimsenin olmadığından emin olsun.
Tuğba buraya da bakar bu arada.
O çocuk değil, başka biri bu arada. Orayı kapatan çocuk. Korkudan ışığı da kapattık, öyle bekledik. Ama ışığı aç artık, bayağı 10 dakika oldu yani.
Gitmiştir artık.
Gelir mi sizce daha?
10 dakika oldu, bence gitmiştir.
Bence de yani. Ve Tuğba abla gerçekten bir daha seninle bir yere girmeyecektim kaçak.
İsterseniz, siz isterseniz burada kalın. Ben bakıp geleyim.
Birlikte çıkalım, ben korkarım burada kalmaya da. Buradan gelir.
Arkadaşlar.
Kepenkler de kapalı bu arada. Gitmiş büyük ihtimal.
Işığı kapatmış. Gelin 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 gelin.
Bir şey diyeyim mi?
Koş.
Büyük ihtimal polis aradı.
Koş koş. Çık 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 çık. Abi çabuk. İnşallah kepenkleri kilitlememiştir.
Tuğba abla gelmeden gitmemiz gerekiyor. Bu arada ben bir daha uğraşamam kimseyle.
Güvenlik gelmeden kaçalım aynen. Çabuk çabuk çıkalım. Ahmet aç. Nasıl açacaksınız? Çabuk çabuk.
Ay hadi. Ay inşallah adam etrafta değildir bu arada.
Yeter bu kadar.
Yeter yeter aynen. Bir şey diyeceğim, açık kalacak bu galiba. Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Yakalanacağız yoksa.
Aynen, polisler gelene kadar zaten biz giderken gelirler onlar.
Aynen onlar gelir onlar.
Aynen güvenlik gelecek zaten. Dışarıdan izleriz biz bir hırsız girmesin diye.
Çık çık hadi.
Çık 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 çık. Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş.
Arkadaşlar şükür yakalanmadan atlattık. Gurur duyuyorum.
Bir şey mi? Güvenliğe 40 yıl anlatamazdık derdimiz. Çok kötü. Biz bir kere okulda kalmaya çalıştık böyle, hiç yayınlayamadık o görüntüleri çünkü polis geldi. Bizi mahvettiler. Bir videonun daha sonuna geldik. Benim eve kaçmam lazım. Gerçekten çok sorun oluyor güvenlik ya da polis geldi.
Bu arada geldi biliyor musun biri?
Buraya gel, buraya gel, görünme.
Oradan bir şey geçti.
Yönetimin izni var ama bunu polislere anlatamıyorsun. O yüzden kaçalım hemen. Çok riskli oldu gerçekten. İstediğimizde 7 kişi ama. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Siren sesini duyuyor musunuz? Siren geldiler. Tamam o zaman görüşürüz bir sonraki süpermarket videolarında. Eve, eve hadi hadi hadi.